Israrla söyledik. Üretime önem veren bir ekonomi politikası benimsenmediği müddetçe Türkiye ne işsizlik problemini çözebilir, ne geçim sıkıntısını ortadan kaldırabilir, ne dış borçlarını ödeyebilir. İthalat ihracat dengesini düzeltemez üretim artmadığı müddetçe. Tarımda ekilmemiş arazimizin kalmaması icap eder ki gıdayı dışarıdan ithal etmeyelim. İlacımız zaten tamamen dışarıya bağlı. Bu şartlar altında biz halimizi nasıl düzelteceğiz? Esnafımız perişan, sanayicimiz sadece belli sahalarda çalışanlar durumları iyi gibi gözüküyor. Üretim yapan, ihracat yapan kesimler var ama yetmiyor ki. Bizim dış ticaret açığımız her sene geçmişe nazaran büyüyor. Dış borcumuz büyüyor ve bizim kendi içimizdeki borçlarımız da aldı başını gidiyor. Onun için bizim bir kalkınma, sanayileşme, üretimi artırma hamlesine ihtiyacımız var. Bu pandemi döneminde ise en azından çalışamayan insanların geçimini sağlayacak hibelere ihtiyaç var. Borcunu ödeyemeyen esnafın ister devlete, ister şahıslara olsun, ister bankalara olsun mutlaka bu borçlarının belli bir süre ertelenmesine, faizlerinin ortadan kaldırılmasına ihtiyaç var. Bunlar olmadan hayatta kalamayız. Ya bunlar olursa nereden ödeyeceğiz bunu? İşte maharet orada zaten. Bugünkü mantıkla bu arkadaşların ben bu problemlere çözüm bulacaklarını hiç ama hiç zannetmiyorum.